Bediuzzaman Hazretlerinin has talebeleri ve diğer kıymetli hocalarımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda geleceğini söylüyorlar.
Vaktin sahibi gelecek.
Sahibi gelecek.
Sizden gelecek. Sizden gelecek.
İnşallah. İnşallah ulaşırız, görürüz inşallah.
İstanbul fetholunacaktır. İkinci defa fetholunacaktır. Yakup Aleyhisselam'ın neslinden ordular gelecektir diyor.
He, diyor
İstanbul'u tekbirle fethedecekler.
Hmm.
Mehdi Aleyhisselam hayattadır. Mübareğin hayatta olduğunu biliyoruz. yetmişli senelerden beri hizmete başladığını, özellikle seksenli senelerde hizmetinin kuvvetli derecede arttığını ve her geçen gün zuhurat yaklaştıkça hizmetini kuvvetlendirdiğini biliyoruz ve mana aleminden kendisine dua ediyoruz ki inşallah biz de kendisine asker oluruz.
İnşallah. İnşallah.
Hazreti Mehdi hakkında varid olan hadisler mütevatir derecededir. Aşağı yukarı yirmi küsür sahabi bunu anlatmaktadır. Ayrıca biz arz ettiğim kitapları, Hakim'in Müstedrek'ini, Beyhaki'nin Sünen-i Kübrası'nı karıştırdığımız zaman Muhammed'i ile Mehdi'si ile ahir zamanda zuhur edecek zatla yüz yüze geliveririz.
Mehdi gelmiştir. Talebesi oluruz inşallah. Allah bize talebesi yapsın inşallah.
Hepimiz inşallah.
Biz ölmeden evvel onu görmek Cenab-ı Hak'tan tezarrü ediyoruz.
Bu nesil çoğalacak, çoğalacak, çoğalacak. Allah da onlara, onlara başına işte bir, bir Mehdi getirecek.
İslam dünyaya hakim olacağına göre hocam Müslümanların bir lideri, bir lider olacak mı hocam başında?
Muhakkak, muhakkak.
O zaman Mehdi hem İslam birliğini kuracak hem de İslam'ı dünyaya hakim edecek Hazreti İsa ile birlikte.
Hani şimdi gelecek olan Mehdi de, Mehdi daha gelecek yani.
İnşallah.
Gelecek. Ahir zamanda en büyük fesad zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutb-ı azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Bunlar Peygamberimizin hadis-i şeriflerinden çıkıyor. Hı hı. Ki hadis-i şeriflerde de Aleyhisselatü Vesselam e, gerek Mehdi'nin geleceğini, gerek Hazreti İsa'nın geleceğini müjde veriyor.
Babamızın ahir zamanla ilgili, Mehdiyetle ilgili, İslam, İttihad İslam'la ilgili çok güzel müjdeleri olduğunu biliyoruz.
Evet, şimdi, E, şimdi, şimdi şu anda dedi, demek ki seksenli senelerin sonlarına doğru veya işte seksen beş doksan arası efendim Mehdi Aleyhisselam'ın şu anda vazifesini
Bununla ilgili acaba?
Bu akışı kesebilmek
Ve e, emaneti Resulullah burada olduğu için dedi efendim işte şey efendim cihadın da İstanbul'dan başlayacağını bize öyle kendisi bildirmişti. İstanbul'a geleceğini ve
Mehdi'nin geleceğini hiç şüphe getirmeyin. Hatta Mehdi'nin biz aciz kardeşiniz seksen beş yılında yanında hizmetteyken Mehdi'nin yaşadığını söylüyor. bin dokuz yüz seksen beşte Mehdi dünyadadır, yaşıyor ve o zamanlar Afgan cihadı vardı.
Ahir zamanda Mehdi denilen, yani kendisi hidayete ermiş ve başkalarının da hidayete ermesine vesile olacak bir zatın da, mübarek bir zatın da geleceği yine kitaplarımızda var ve yer almış.
Muhammed, Mehdi gelecek, müjde, müjdeler olsun. Bir Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin ki gelecek böyle bir Mehdi.
Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinin yaklaştığını ve Allah'ın izniyle ben de şahsen göreceğime inanıyorum.
Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun yakın olduğuna inanıyoruz. Ee, bir kere ehli sünnetin hepsi Mehdi Aleyhisselam'a inanırlar ve onun zuhurunu beklerler. Ee, Hazreti İsa'nın da öyle. Ee, Şii Müslümanlar da Mehdi Aleyhisselam'a çok kuvvetle inanırlar.
Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru da yine bu asırda zuhur edecek bir kutupta Nur-u Muhammedi'nin zuhuru ve tecellisiyle efendim e, ve ruhaniyetinin tasarrufuyla bu asırdaki yapacağı e, büyük asarlar, büyük e, hadiselerle zuhuru ortaya çıkacak.
Yani ahir zamanda Mehdi'nin geleceği tevatür beyinesiyle sabit hadis-i şeriflerle ve cumhur-u ulemanın kitaplarında çok açık ve kesin bir şekilde yazmalarıyla bellidir. Bir kere Mehdi falan gelmeyecektir diyenler yanılıyorlar. Bunların görüşleri, bunların düşünceleri şaz düşüncelerdir.
Değil mi? Peygamber Efendimizin müjdesi var Hazreti Mehdi ile bize müjdelemiş ahir zamanda.
Yani evet.
Allah'a çok şükür bizler de şu an Hicri bin dört yüz senesi ve ahir zaman alametleri peşi sıra hepsi çıkmış, çoğu çıkmış durumda.
Doğru. Doğru, doğru. Neredeyse küçük alametler dediğiniz gibi zuhur etmiş durumda tamamı.
Evet. Hani yani böyle güzel mübarek bir dönemde inşallah Hazreti Mehdi'yi hep birlikte zuhur etmesini bekliyoruz inşallah.
Evet. İnşallah.